Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi üç Perşembe. Dünyanın gözü on üç gündür Gazze'de yaşanan trajedide. İsrail saldırıları bugün de devam etti. Bölgeden yine yürekleri yakan görüntüler geldi. Detaylara birazdan bakacağız. Ama öncesinde bir acı haber daha, şehidimiz var. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe-Kilit Harekatı'nda teröristlerle çatışma çıktı. Piyade sözleşmeli er Alican Güneş şehit düştü. Kahraman asker baba ocağında Kahramanmaraş'ta toprağa verildi dualarla.
Teröristlerin kalleş saldırısında ağır yaralanmış, kaldırıldığı hastanede şehit düşmüştü. Baba ocağına son kez Türk bayrağına sarılı naaşı geldi.
Hakkınızı helal ettiniz mi?
Şehit piyade sözleşmeli er Alican Güneş yirmi beş yaşındaydı. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde görevliydi. İki teröristin öldürüldüğü çatışmada ağır yaralanan Güneş kaldırıldığı hastanede tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Şehit sözleşmeli er için memleketi Kahramanmaraş'ta tören düzenlendi.
Allahu Ekber.
Şehit sözleşmeli er Alican Güneş kılınan cenaze namazı sonrası dualarla toprağa verildi.